Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. TRT1 ekranlarının muhteşem dizilerinden biri olan 5. bölümünü heyecanla beklediğimiz saatler kala özel görüntüler paylaşan Alp Navruz'un Yürek Çıkmazı setinden sevenleriyle, hayranlarıyla birlikte paylaştığı yeni fotoğraflarla geldim arkadaşlar. Sette çalışmalar devam ederken gelen en güzel görüntüleri, en özel kamera arkası paylaşımlarını ve hayranlarıyla buluştuğu işte o muhteşem fotoğrafları sizlerle bölüşüyorum ve beğeneceğinizi umuyorum arkadaşlar. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Yeni görüntülerin devamı için kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın.